Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok? Tabii ki Turgut Altınok ya.
Peki neden Turgut Altınok?
Neden Turgut Altınok? 5 yıldan beri Mansur Yavaş Sincan'a hiçbir hizmet yapmadı.
Yani memnun değiliz diyorsun.
Memnun değilim. Her saatte bir araba veriyor. Talebeler rezil oluyor sağda solda. Bizleri de bırak yarıya.
Ulaşımdan şikayetçiyiz biraz.
Ulaşımdan da şikayetçiyim. Sincan'a 5 seneden beri daha ayağa değmedi. 5 seneden beri Mansur Yavaş'ın ayağı değmedi. Yollara bakın, bir yollara bak. Hepsi aynı benim kafam gibi oldu bakın hele bir. Hizmeti olup olmadığı belli yani.
Yani bu yüzden Turgut Altınok oy verecek.
Aynen abi.
Siz?
Neymiş ya?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ha. Var ya.
Mansur Yavaş'a vereceğim.
Siz Mansur Yavaş.
Evet.
Peki neden Mansur Yavaş?
AK Parti'den dolayı kardeşim. Emekliyi yedi bitirdi.
Yani tepki oyu kullanacaksınız biraz.
Tabii tabii canım, anında Mansur Yavaş'a şak diye basacak.
Doğru, herkes şeyine hür değil mi? İstediğine verir isteyen. İsteyen istediğine
Evet, doğrudur.
Bu da benim kardeşim bak, fark etmez yani.
verir. Yani Ankara'ya Altınok yakışır yani ya. Altınok değil, Altınok. Her Allah'ın yemeği günü HDP ile beraberler. Bunu versin kardeşlerim, oyunu versin diye bak. Hep PK ile beraberler. CHP. Ben nasıl mahsus sözde MHP'liydi değil mi? Gitti CHP'nin götüne yamandı yani.
Hakaret etmeden yapalım.
Hakaret etmiyorum, hakaret etmiyorum. Hakaret sayılıyorsa da saysın yani. Önemli değil.
Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım.
Heh.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Herhalde Turgut Altınok.
Memnun, peki doğru aday mı sizce?
Tabii ki doğru. Yani ortamı görmüyor musunuz?
Hani yanlış adaydı diyenler var AK Parti yan.
Diyebilirler canım. Ben köküne kadar.
Peki Mansur Yavaş'ı neden desteklemediniz de Turgut Altınok?
Bir de şehit kızıyım. Oğlum ortam belli yani, neyini destekleyelim ki?
Yani ortamdan dolayı Turgut Altınok mu diyorsun?
Gözüküyor. Yani herkes her şeyi almış, her şey cırcıplak başını almış gidiyor da. Daha ne olacak?
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş dedik. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş siz?
Yavaş.
Mansur Yavaş. Efendim? Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı?
Ama Mansur olacak tabii. Ne yapacağım?
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş diyoruz. Memnunuz herhalde.
Evet, sonuna kadar. Sonuna kadar.
Yani bir 5 yıl daha destekleyeceğiz diyorsunuz.
Kesinlikle 10 yıl olsun.
10 yıl olsun dediniz.
Yani bunu içten söylüyorum.
Peki size soralım.
O söyleyemez. Ben söylerim ama.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
İkisi de fark etmiyor benim için.
Yani herhangi bir partinin adayını destekliyor musunuz acaba?
Destekliyorum ama ikisi değil. İkisi de birisi de değil yani onlar.
Peki hangi partinin adayını desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Karar vermedim.
Kararsızız diyoruz o zaman. Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş abi.
Mansur Yavaş. Siz?
Aynen.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
Adam. Adam gibi adam. Tabii canım.
Seve seve Mansur Yavaş.
Adam gibi adam ya.
Kim, Mansur Yavaş mı?
Ha.
Gördün amcamı? Helal olsun.
Adam gibi adam.
Mansur Yavaş. Yavaş.
O adamlardan
Peki Mansur Yavaş'ın hizmetinden mi yoksa neyinden memnunsunuz?
Koç gibi adam.
Şahsiyetinden, hizmetinden, kişiliğinden, Dürüstlüğünden.
her şeyinden memnunum. Hiçbir şeyini görmedim adam ben. Herkes sahtekar diyebilir. 10 numara adam. Koç gibi adam vallahi. Bunu çek yayınla.
Yayınla.
Ya, YouTube kanalı mı bu?
Evet, YouTube kanalı.
Tamam.
ALEPARDE.
Tamam, ben onu ne zaman yayınlarsınız Allah izin verirse?
Bir haftaya yayınlanır.
Tamam, ben bakacağım arası. Tamam inşallah.
Gerçek adam.
Mansur Yavaş, koç gibi adam vallahi.
Bak gerçek adam.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Peki neden Turgut Altınok?
Neden o bir iş yapamadı. Bir de parti yüzünden ona veriyorum.
Yani hem AK Partili olduğu için hem de yani hizmetinden dolayı Turgut Altınok mu diyoruz?
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok, teşekkür ediyorum. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, memnun muyuz peki?
Memnunuz.
O yüzden destekleyeceğiz diyoruz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden acaba Mansur Yavaş?
Hizmetini düzenli yapıyor. Haram yemiyor, haram da yedirmiyor.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Peki neden acaba Mansur Yavaş?
Hizmetini beğendiğim için.
Hizmetini beğendiğiniz için bu
Yani ihaleleri açık açık sergilediği için.
Şeffaflığını.
Şeffaflığını, evet, tamamladığı için teşekkürler. Devam etmesini istiyorum.
Peki Mansur Yavaş'ı partisinden dolayı mı desteklersiniz, kişiliğinden dolayı mı?
Hayır, öncelikle kişiliğinden dolayı.
Öncelikle kişiliğinden dolayı diyoruz.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Tabii ki Mansur Yavaş. Asla vermem. Mansur Yavaş'a verin. Biz Mansur Yavaş tutuyoruz oğlum.
Partisinden mi peki, şahıs olarak mı?
Partisinden ikisi de.
İkisi de.
Evet canım.
Peki teşekkür ediyoruz. Size soralım.
Ne soracaksın abi?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiçbiri. Oy vermeyeceğim.
Oy kullanmayacağız. Peki teşekkür ediyorum. Turgut Altınok mu?
Burada oturmadığım için İstanbul olsa Ekrem
İstanbul'da Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Yani burada olsanız kime verirdiniz?
Mansur Yavaş'a vereceğim.
Peki biz sizin oyunuzu saymıyoruz. Teşekkür ediyoruz size.
Tamam.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Siz?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Evet, YouTube kanalıyız.
Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz?
Tarafsızım ben.
Tarafsızız. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu Ankara Büyükşehir için?
Altınok'u bilmiyorum ben. Onu o palavra kesiyor. Hükümet bana verir, ona vermez diyor.
Mansur Yavaş mı diyoruz? Tam anlaşılmadı. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Peki, teşekkür ederiz. Size soralım. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Hiç <laughs> ilgilenmiyorum yani siyaset.
Tarafsız mıyız?
Aynen.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, teşekkür ediyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş sonuna kadar.
Peki neden Mansur Yavaş?
Adam gibi adam.
Turgut Altınok hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Yani Mansur Yavaş'a vereceğim diyorsunuz.
Tabii ki. Ailecek.
Peki partisinden dolayı mı oy verirsiniz, şahıs olarak?
Açların babası oldu. Açların babası oldu. Et yiyemeyenlerin et parasını yatırdı. Bak soğukta oturan bebelerin gazını yatırıyor Mansur Yavaş.
Yani sosyal yardımları ve hizmetlerinden ötürü.
Çok güzel. Çalmadı, çırpmadı. Hırsız değil.
Yani güveniyoruz.
Çok sonsuz. Sonuna kadar Mansur Yavaş hem de.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım, Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Yavaş tabii ki.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım beyefendi. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki, teşekkür ediyoruz. Merhabalar, size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Vallahi AKP.
Turgut Altınok diyoruz yani. Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım.
Yok, sormayın.
Peki, teşekkür ediyoruz. Size soralım.
Neyi soracağım?
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Yerel seçim anketi.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, siz?
Anlamadım abi.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş abi, sonuna kadar.
Mansur Yavaş abi.
Siz de mi?
Hayır, Mansur Yavaş.
Peki neden Mansur Yavaş?
Haymana herkes Mansur Yavaş'ın arkasında. Kurban olsun tüm Haymana Mansur Yavaş'a.
Destekliyoruz yani.
Ankara'da Mansur Yavaş'ın arkasında, biz de aynı şekilde.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Altınok olacak.
Altınok mu?
Aman teyzem Altınok'um Altınok.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Siz?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok. Siz de mi? Peki teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu? Turgut Altınok geldi. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut.
Turgut Altınok.
Evet.
Peki neden Turgut Altınok?
Seviyorum. Bu kadar.
Seviyorsunuz.
Mansur Yavaş'a vereceğiz.
Mansur Yavaş.
Evet, inşallah.
Peki neden Mansur Yavaş?
İyi çalışma, dürüst adam, iyi çalışıyor.
Dürüst adam.
Halka çalışıyor onun için.
Dürüst adam lazım bu memlekete.
Peki teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş.
Siz?
Mansur Yavaş.
Peki memnun muyuz?
Memnunuz. Allah razı olsun. Ben eski ülkücülerdenim. Ben emekliyim azıcık şu anda. Bak.
Anladım. Yani memnunuz. Eski ülkücü olduğu için de destekleyeceğiz.
Memnunuz yani. Evet.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ankara'ya ondan zarar gelmez.
Size soralım. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Ben misafirim beyefendi.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Turgut Altınok.
Turgut Altınok diyoruz. Peki teşekkür ediyoruz. Mansur Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Mansur Yavaş alır ya.
Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş?
Aa, neden? Düzgün adam ya.
Yani Güveniyorsunuz, hizmetlerinden de memnunsunuz.
Güvenilebilir. Tabii. Aynen, hizmetlerinde iyi. Sıkıntısı yok. Gene her türlü kazanır diyorum.
Peki partiden dolayı mı desteklersiniz, şahıs olarak mı?
Şahıs olarak.
Yani şahsından dolayı Mansur Yavaş Yavaş mı Turgut Altınok mu?
Şahsından dolayı Mansur Yavaş diyorum.
Oy kullanmıyoruz, tarafsızız. Peki.
Turgut Altınok.
Peki neden Turgut Altınok?
Çünkü menfaat ileride gelen artık. Mahsur var ya, Allah olsam ben bir günde canını alırım.
Peki teşekkür ediyoruz. 166 lira.
166 lira. Melih Gökçek zamanında 30 lira geçmiyordu.
Peki teşekkür